Dostlarım, bu fiziğe nasıl ulaştın diye soruluyor. Bu fiziğe ben Men's Fitness dergisinde Spartaküs isminde bir şey yayınlanmıştı. Bu ismi de zaten buradan esinlenerek aldım. 2014 yılında mı ne, ben Upstate New York'ta basket oynamam bittikten sonra bu dergide yayınlanıyor. Ben, Nikola, Serge ve Ivan olarak takım arkadaşlarımla bunu yapmaya başlıyoruz. Ben İstanbul'a geldiğimde bile yapmaya devam etmiştim ve sonuçlar çok güzel olduğundan dolayı bu şekilde sonuç alabildim. Dostlarım, her türlü sonuç alırsanız, ne yaparsanız yapın, eğer kaslarınıza daha fazla gerilim sağlarsanız her türlü sonuç alırsınız. Ben burada kimseyi kandıracak ne zamanım var ne bir şeyim var dostlarım. Bu yani yarın öbür gün birisi çıkar Ege Fitness steroid aldı der. Ben size bunu nasıl kanıtlayayım? Götümü göstersem de, test sonuçlarını da göstersem de siz istediğinize inanacaksınız. İstediğinize inanabilirsiniz. Ya bahanelere inanırsınız ya sonuçlara inanırsınız. Benim için fark eden bir şey yok. Sonuçta ben size bu idmanları göstererek ne ben size bir idman programı sattım, ne bir özel eğitim yaptım, ne bir şey yaptım. Anlatabiliyor muyum? Bu idmanlardan da çok sonuç aldığımdan dolayı Amerika'nın her bir yerinde spor salonları açıldı. Ben hala spor salonuna gitmiyorum. Hala ev idmanlarını Twitch'te 200 kişi izlese bile Spartaküs idmanlarını yapmaya devam ediyoruz. Neden? Çünkü çok fazla sonuç aldım. Siz istediğinize inanırsınız, istediğinize inanmazsınız. Herkes çok seviliyor. Ege Fitness is out, peace out. Yahu o değil de burada hakikaten ne vücut geliştirecek de muhabbetine mi giriyoruz yahu? Şiddetli idmanını yap, ister ağırlıklı olsun ister ağırlıksız olsun. Uykunu çek ve beslenmeni yap, her türlü gelişeceksin. Bunun sana garantisini veriyorum. Ya genlerin bok gibi gelişmiyorsan ya da yaradan sana kadının vücudundaki testosteron oranını vermiş. Hiçbir şekilde gelişmiyorsun. Dostlarım, ya da ben olağanüstü bir varlığım ki çok kolay bir şekilde gelişebildim. Ben yaptığım şeyleri size aktarıyorum. Ben böyle geliştim, sizlere aktarıyorum. Sizler ya kızsınız, o şekilde hormonlarınız var, ya genleriniz bok gibi, ya insan değilsiniz, dinozorsunuz. Ben nasıl geliştiysem aktarıyorum. Millet yalan falan <laughs> diyor. Ben anlamadım abi. Ve buradan bütün sporcuların devam etmesini istiyorum ve bahanelere sığınmamalarını istiyorum. Dostlarım, ister evde ister çöpte olun fark etmez. Her yerde istediğiniz zaman hedefinize ulaşabilirsiniz. Ne diyoruz dostlarım? If there is a will, there is a way. Eğer istiyorsanız bir şekilde yolunu bulursunuz. Ve asla fanatikçilik yapıp sadece ben Ege Fitness'ı dinlerim falan değil. Bütün bilgi veren insanlardan gidin dinleyin. Herkesin bilgisi çok önemli.